Evet sevgili 2026 YKS tayfam, hepinize merhabalar, sevgiler. Ben Can Köni. Sevgili arkadaşlar, 2025 YKS'de özellikle TYT'nin belirleyici etkisi göz önünde bulundurulduğunda sınav müfredat olarak her ne kadar 9 ve 10. sınıf içeriğine uygun olsa da soruların ayırt edicilik gücünün, yani seçicilik gücünün çok çok yüksek olduğunu hep beraber gördük. TYT için karşımıza gelebilecek olan 5 tane soruyu eksiksiz biçimde yapabilmek için yepyeni bir kampla sizlerle birlikteyiz sevgili arkadaşlar. TYT felsefe kampımız 20 günde bitecek şekilde planlandı. Bu 20 gün içerisinde TYT felsefe video defter notumuzu ve TYT felsefe soru bankamızı bu tek kitap olarak size sunacak. Bu tek kitapla ilgili bir tanıtım videosu da çekeceğim. Biz 20 gün içerisinde tüm TYT felsefe konularımızı artı TYT felsefe ile ilgili o konuların soru çözümlerini video çözümlü şekilde sizlere ulaştıracağız arkadaşlar. Kampımız 25.07 yani 25 Temmuz 2025 tarihinde başlayacak. 1 Eylül 2025 tarihinde sona erecek. Bu 20 gün içerisinde arkadaşlar, tabi birer gün boşluklu şekilde ilerleyeceğiz. Bu 20 gün içerisinde tüm felsefe konuları eksiksiz biçimde sizlere sunacak. Kitabımız 25 Temmuz tarihine kadar arkadaşlar KR Akademi bünyesinden çıkacak ve sizlere ulaştırılacak. Daha demin de belirttiğim gibi kitap tanıtım videomuz arkadaşlar sizlerle olacak. Videolarımız, hem konu anlatım videolarımız hem soru çözüm videolarımız arkadaşlar Can Köni Bülent Tanık Başarı Maratonu YouTube kanalında yayınlanacak. Yine tamamen ücretsiz bir biçimde hem soru çözümlerimize hem konu anlatım videolarımıza arkadaşlar ulaşabileceksiniz. YouTube kanalımız Can Köni Bülent Tanık Başarı Maratonu YouTube kanalı olarak tanımlandı. Burada 20 gün içerisinde gün gün o gün hangi videoların sizlerle paylaşılacağı, o gün kaç test çözüleceği ve programın ne zaman biteceğine dair her şey arkadaşlar etkin bir şekilde planlandı. Sadece sizlerden isteğimiz kitaplarınızı hemen tedarik ediyorsunuz ve 20 gün içerisinde TYT Felsefe kampımızı YouTube kanalımız üzerinden ediniyorsunuz. Tamamen 2025 YKS soru yönelimlerine uygun anlatım ve buna uygun yeni soru örnekleriyle beraber ele alacağımız bu kamp tüm YKS sürecinde sizlere çok ciddi biçimde fayda sağlayacaktır arkadaşlar. YouTube kanalımızda 20 günde TYT Felsefe Kampı oynatma listesi adı altında bir oynatma listesi göreceksiniz. Artı her gün kampın kaçıncı gününde olduğunuzu ve oraya hangi videoları yüklediğimizi görebileceksiniz. Her ne kadar felsefe dersi sizler için zor bir ders gibi gözükse de arkadaşlar 5 soru TYT'de çok çok önemli, çok çok belirleyici ve TYT için her zaman söylediğimiz bir şey var. TYT'de bir matematik sorusu da arkadaşlar, bir Türkçe sorusu da, bir felsefe sorusu da aynı ağırlığa sahip. Dolayısıyla herhangi bir yerdeki eksiğinizi kapatmanın dışında felsefeden yararlanabileceğiniz gibi aynı zamanda felsefeyle var olan TYT puanınızı ciddi biçimde arttırabilirsiniz. Yine sözelci arkadaşlarımız AYT kısmının felsefe bölümüyle ilgili hazırlığı tamamlayarak orada karşılarına gelen 12 sorudan 3 tanesini arkadaşlar çok rahatlıkla buradaki videolarla yapabilir. Bu arada AYT felsefe kampımızda olacak. Onunla ilgili de sizleri bilgilendireceğim. Orada Bülent Tanık hocamla beraber videoları anlatacağız. Ama TYT felsefe kampını 20 günde sadece ben anlatacağım. 20 gün sonunda felsefeyi hallediyoruz. Fark yaratıyoruz ve bu işi bitiriyoruz. Hadi bakalım yola başlıyoruz. Yolumuz uzun. 2026 YKS'de hayal ettiğiniz üniversitelerde görüşmek dileğiyle. Hazırsanız başlıyoruz gençler.